Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu acı cipsi deneyeceğiz arkadaşlar. Doritos acı cips. Bakın, hot corn yazıyor. Tabii siz ters görüyorsunuz. Bakın zaten bir dakika. Şurada biber resmi var. Hadi bakalım, deniyoruz. Ama denemeden önce arkadaşlar, bir dakika alayım. Atmadan önce, uf, çok acı almışım bunu. Koyuyorum. Çok acıya dayanamam. Ha bak, bunu dayanırım. Bunu yemeden önce arkadaşlar, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ben de deniyorum. 3, 2, 1. Isırdım. Yani çok da acı değil. Ha dur, ağzıma ortaya. Anne, bir su doldur bana, ne olur ne olmaz. Belki en acıyı alırım arkadaşlar. Yanlışlıkla ağzım yanar yanar. O yüzden bir su. Ay, çok ısırdım. Ya beyazladı la. Dilim beyazlandı niyeyse. Arkadaşlar, dilim beyazladı niyeyse. Kuru kuru gitmiyormuş. Acıdan değil ha. Kuru kuru gitmediği için ha. Zeynep acıya dayanır ama. Ha bak, gerçekten ha, oraya bahane yükleniyor demeyeceğim. Şu alt yazıya bahane yükleniyor yazmayacağım. <clears throat> Neyse. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, sizin için en acılıya benzeyen aldım. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hem de tekte yiyeceğim. Dilim ya. Aa!
Aa, dilim biber oldu. Dilim biber tuzu oldu. Biber tuzu ne be? Biber tuzu. Şöyle dedim bak. Biber tuzu. Allah Allah. Böyle bir dili var mı ya? 3, 2, 1. Oha. Abi şey. Bu acı değil. Bu şu bak. Bir de bunun yeşil versiyonu var ya şu. Onun tadı bu. Yoksa onu mu koydular lan içine? Ya, paketleri karıştırıp onu mu koyuyorlar lan içine? Yok canım, acı. Ay çok acı, şaka şaka. Arkadaşlar kuru kuru gitmiyor. Bakın acı için yapmıyorum. Vallahi. Acı yakıyor diye yapmıyorum. Acı yakıyor ama ben dayanıyorum. 7 yaşındayım. 8 de sayılırım arkadaşlar ya. 7,5 olacağım çünkü. 8 de sayılırım. 8 bir de 10 Mayıs'ta olacağım. Oho, daha çok var. Ağustos'tayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 1 2 3, bir dakika, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ay var. Oha. 10 ay ne la? 10 ay kaç gün? Yok, onu da hesaplayamam. 10 çarpı 60 ne ya? 10 çarpı 30 ne? 30 çarpı 10 ne ayrıca? 30 çarpı 10 300. 300 gün var. 300 mü? 30 30 40 50 60 70 80 90 100 200 300 400 mü? Ne 400? Aa, sonra yüzler yüzler saydım. Aman neyse boş ver ya, zaman kaybı. Bir tane daha alacağım. Şimdi en acı bulacağım ya. En acıyı alacağım. Demin bıraktığımı alacağım. Onu da şimdi koyarım oraya. Bunu ağzıma atmadan önce of çok acı. Bunu demin aldığımı bıraktığımı onu aldım. Bak aynı mı? Neyse bunu yerim. Aynı değilse bile yerim. Oğlum acı bile göz. Oğlum bibere bak, şuradaki bibere odaklasana lan şurada bir dakika.
Odakla lan şu. Odaklasana. Gördünüz herhalde siz. Bu arada akşam olmuyor ha. Parlaklığı şey yaptım gözünüz kör olmaya. Bak ayarlayabiliyorum. Mesela parlak olsun. O kadar da yemeyeyim mi? Video çekerken televizyon açık olanlar. Bu videoyu izlerken televizyona açık olanlar kim? Yorumlara. Yorumlar bakın şurada. Şu altta. Aa, şöyle yapın. Şöyle yapın. Bakın şurada. Oradan öyle mi? Aa, ha, ben bittim. Annem beni terlik manyağı yapacak. Ya biber döküldü. Çok acıymış harbiden ya. Bu sefer gerçekten acı gitsin diye yaptım. O en acıyı niye alalım? Sizin için ha. Ha? He. Çok acı. Onu bir daha ağlarsan bana da Hüseyin demesinler. Suyun da bitiyor, ne yapacağım? Tekrar dolduracağım. Ah. Nice. Nice. Başka kaldı mı? Bir dakika. Of çok ben kusmaya. Lan bu koku ne? Şaka lan şaka, kusma. Baharat manyağı oldum. Ay bir daha koklamam. Bir dakika biraz acısız alayım ya. Dayanamam bu yaştaki çocuk bu kadar acıya dayanır mı ya? Bunu yiyenler yorumlara bir yazabilir mi? Bunu tekte yiyenler yani şunu alınca ağzına böyle atanlar yorumlara iki yazsın. Ama böyle benim gibi Böyle ısıranlar yorumlara bir yaz. Bir yazsın bir. Şuraya sansür koyacağım. Annem geçti şurada. Sansür koyacağım şuna. Şuraya sansür koyacağım. Acıya dayanamıyorum abi. Çok acı. Ah. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.